Neyse, videoyu çekmeye devam etmeye karar verdim. Tren bayağı uzun dediğim gibi. Vagonlar böyle boyuna uzanıyor. Ulan bu da hiç güvenli değil ya. Burada pek kimse yok. Daha sonra bu videoları birleştiririm herhalde. Aslında farklı çeşit bir vagon var mı? Onu merak ediyorum. Varsa özellikle onu kaydedeceğim. Onun dışında kaydedecek çok fazla bir şey yok. Zaten milleti kaydetmenin bir anlamı da yok. Burası böyle görünüyor. Şurada bak. Şurası boş örneğin. Daha ışık açılabilir mi? Neyse. Ama gördüğünüz gibi altlı üstlü böyle şeyler var. Koltuklar var. Yanlış hatırlamıyorsam şunları şöyle ha. İsterseniz bunları böyle kaldırıp şekildeki gibi bunları kaldırıp oturabilirsiniz. Böyle. Kamera ortam biraz aydınlık olsa daha iyi gösteririm ama kaldırıp böyle oturabilirsiniz. Veya indirip uzanabilirsiniz. Daha aydınlık bir yer bulursam gösteririm. Ha, burası neredeyse boş. Oturacak güzel bir yer. Ve şurada bir ışık olsaydı iyiydi. Başka bir yere geçeyim. Heh. Burada sanırım daha iyi görünür. İsterseniz böyle indirebilirsiniz. Bu inmiyor. Başka bir tane bakayım. Amma da vagon varmış. Burası da boş. Tren uzun ve büyük ve tam dolu değil. Heh.
Bakalım hangisi? Şöyle gördüğünüz gibi katlanabilir halde. Neyse, millet de bakıyor ya. Çok da kaydetmeyeyim. Şimdilik videoyu durdurayım. Değişik türden bir vagon görürsem onu kaydedeceğim. Evet. Aynı olan, sadece renk ve dizilim farkı olan vagonlara geldik. Buradaki vagonlar biraz daha aydınlık. Şöyle koltuklar kırmızımsı ve onun dışında her şey daha sarımsı. Ve daha sessiz burası. Havalandırma falan da çalışıyor. Burası az buçuk lüks. Ayrıca sanırım kablosuz internet de var. Burası biraz daha lüks. Gördüğünüz gibi. Bakayım, daha değişik türden bir vagon görürsem onu da kaydedeceğim. Heh. Burası biraz daha lüks, perdeli ve insanların mahremlerinin mahrem oldukları bir yer. Trende çok yatan insan var. Halbuki saat daha yeni akşam oluyor. Bunlar herhalde uzun zamandır bu trendeler. Öyle düşünüyorum. Şimdi burada trene dair bir şeyler var. Elektrik sigortasıyla alakalı. Bakalım nasıl bir yere geldim. Thank you. Hey.
Excuse?
Excuse me, can I pass? Thank you. <laughs> İşte böyle. Ha bak, burası boş. Böyle güzel şeyler, yastıklar falan da var. Yani parasına göre biz biraz daha ucuz bir şey aldık ama kısa süreli kullanacağımız için. Eğer elinizde iyi para varsa ve uzak bir yere gidecekseniz daha güzel şeyler de daha güzel yerlerde de alabilirsiniz. Burası trenin sonu. Şimdi videoyu durduracağım. Eğer farklı türden vagon görürsem, ki pek sanmıyorum, devam ettiririm. Şurada ayrıca herhalde çalışanlar için ayrılmış bir yer var. Gördüğünüz gibi. Ha, burası da trenin başı. Tren epey uzun. Herhalde 18 vagon olması lazım. Yanlış saymadıysam.
For us or for you?
Everyone.
No, I mean you in
Third.